Herkese merhaba arkadaşlar. Haftanın son işlem gününde dolar TL'nin son durumuna bakacağız. Dolar Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından Bollinger Bandı'nın alt noktasına bir gelmek istedi. Ama tamamen alt noktaya gelemedi. 7.50 desteğini aşağı doğru kıramadı. Buradan destek buldu ve şu an 7.60'lar seviyesinde. 7.60 seviyesi bizim için önemlidir. Eğer ki 7.60 üzerinde kalırsak 7.75'lere ve onun üstünde de 7.80'lere bir tepki gelmesi normal. Şimdi bir haftalık kısma baktığımız zaman aslında genel tablo görünmüş oluyor. Gördüğünüz gibi 2018 Ağustos'ta yine burada olduğu gibi Bollinger Bandı'nı delmişiz. Orta noktaya gelmişiz Bollinger Bandı'nın. Orta noktadan destek aramışız. Destek gelmemiş, orta nokta destek almamış. Daha da aşağılara gelmişiz. Ve buradan Bollinger Bandı'nın alt noktasından ve üst noktalarından, orta noktalarından destek alarak hep Bollinger Bandı'nın üstüne gitmişiz. Şimdi baktığımız zaman da dolar TL'nin 7.85 kopuşunda da yine orta noktaya gelmişiz. Çok güzel bir şekilde haftalıklarda orta noktadan zıplamışız. Şu an tekrardan orta noktaya geldik. Haftalık bazda bakacak olursak dolar TL şu gördüğünüz ip gibi grafik eğer ki Bollinger Bandı'nın alt noktasına geçerse haftalıklarda, ki bu da haftalık bazda 7.50'nin altında bir kapanış demek, o zaman için belki 7.20'ler ve 7'ler gündeme gelebilir. Ama bizim 7.50 altında haftanın kapanış almamız gerekiyor. Ki bu şu senaryoda bile çok zor ihtimalle. Neden? Çünkü Merkez Bankası rezerv toplayacağını söyledi açık açık. Özel sektörün borç ödemeleri var. Yine insanlar bir şekilde hala dolar TL'ye ilgi gösteriyorlar. Alış girenler var. Dışarıdan bir miktar yabancı yatırımcı geliyor, borsaya giriyorlar, evet, tahvillere giriyorlar, evet. Ama bu çok cüzi bir miktar. Yani bizim var olan önümüzdeki kısa vadede ödememiz gereken 10 milyar doların üstündeki borcumuzu bu yeni girişler karşılamıyor. O yüzden 7.70'ler, 7.80'ler civarında bir tepkiler olabilir. Bunlar normaldir. Tekrardan dolar TL'nin bu daha da yukarılara gideceği anlamını taşımaz. Dolar TL'de durum bu şekilde. 7.50'yi önemli takip ediyoruz. Buraya yaklaşan her rakamda özel sektör ve Merkez Bankası alıcı konumuna geçecektir. Yukarı giden her rakamda ise Yine ufak ufak satışlar gelebilir. Destekler, dirençler takip edilmeli. Bollinger Bandı ve uzman arkadaşlar tarafından da yine 5 dakikalık grafiklerde ne olacağını aslında az çok söyler bu şekilde. Bilen arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Dolar TL'de durumlar bu şekilde. 7.50'den destek bulduk. 7.60'ın üstündeyiz şu an. 7.60'ın üstünde kalmaya devam edersek 7.70'ler ve 7.80'ler denenecektir tepki alışı olarak. Dolar TL'de son durum bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.